Her şey ilk günkü gibi. Gazze hariç. Yüreğimizdeki yangın, bombardımanın şiddeti, sivil katliamı ilk günkü gibi ve hala ilk günkü gibi. Sadece kınama metinleri. Orada laftan değil, güçten anlayanlar. Burada hala yaptırım uygulamayanlar. Her şey ilk günkü gibi. Filistin'de hala çocuklar öldürülüyor. İktidar hala konuşuyor. Binalar, hastaneler, camiler hala bombalanıyor. Kürecik ve İncirlik hala kapatılmıyor. Gazze hala insani yardım bekliyor. İktidar hala İsrail'le ticaret yapıyor. Kürsülerde İsrail'in karşısındalar. Fotoğraflarda katil Herzog'la yan yanalar. İsrail karşısında iktidar konuştuğu kadar değil, gördüğümüz kadar.